Herkese merhaba gençler. Taramamızın cevaplarını hep birlikte kontrol edelim. Sorulara nasıl bakmamız gerektiğini dikkatli bir şekilde inceleyelim. Birinci sorumuzda hangi seçenek doğrudur diye sormuş bize. Burada doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Çünkü hava kirliliğini önlemek için toplu ulaşım kullanmalıyız. Tek doğru ifademiz bu. İkinci soruya bakalım. Onlara ihtiyaç duymadığımızda ışıkları kapatmalıyız. Bence enerji tasarrufunu başlatmalıyız. İkinci sorumuzun doğru ifadesi B seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Geçen gece iyi uyuyamadım, bu yüzden şimdi çok yorgunum diyor. Ve biz should kalıbını, melimalı tavsiye öğüt kalıbını kullanarak you should have a rest diyeceğiz. Yani dinlenmelisin. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı, doğru ifademiz C seçeneği. Dörde bakalım. Don't waste the water while you are brushing your teeth, please. Dişlerini fırçalarken suyu boşa harcama lütfen diyeceğiz. Don't artı fiilimiz yalın halde ve öznemiz asla kullanılmıyor. Bu bizim emir kalıbımızdı. Bu yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Beşe bakalım. Unplug electrical devices if you don't need. İhtiyacın olmadığında elektrikli aletlerin fişini çek diyeceğiz arkadaşlar. Unplug neydi? Fişini çekmek, fişten çekmek. Bu yüzden beşin cevabı B seçeneği. Altıncı sorumuzda What should you do to reduce air pollution? Hava kirliliğini azaltmak için ne yapmalısın diye sormuş. According to me, bana göre we should use public transportation. Toplu taşıma kullanmalıyız. Hava kirliliğini azaltmakla alakalı tek doğru ifademiz 6. sorumuzda D seçeneği. 7'de farklı olan kelimeyi işaretlememizi istemiş. Garbage, rubbish, litter çöp demek ama device alet, aygıt demek. Bu yüzden 7 A seçeneği. 8. sorumuzda I wasn't sure of the word's meaning. Kelimenin anlamından emin değildim. So bu yüzden I looked it up in the dictionary. Sözlükte ona baktım. Sözlükte onu araştırdım. Look up. Zaten bunu ders içerisinde konuşup defterimize yazmıştık. Bu yüzden 8. sorumuzun cevabı kelime anlamında A seçeneği. Bakalım 9. sorumuzla devam edelim. Bir görsel, the carpet halı. Halı masanın altında arkadaşlar, görüyoruz. Under, kitap masanın üzerinde ve diğer ikinci boşluğumuza 10 gelecek. Bu yüzden doğru cevabımız 9. soruda C seçeneği. 10. sorumuz yine bir görsel. The backpack sırt çantası is blah blah the window and the door. Zaten pencere ve kapının neresinde olabilir? Between, arasında. Bu yüzden 10. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği gençler.
11'e bakalım. Vampir günlüklerinin son bölümünü izledin mi diye sormuş. Bakın, geçmiş zaman soru kalıbı did'le başlamış, öznemiz gelmiş ve fiilimiz yalın halde. No demişiz. Öznemiz, kısa cevap verdik. Sadece didn't getirdik. Bu yüzden doğru cevabımız 11. sorumuzda Ceyhan. 12. sorumuza bakalım. Yine geçmiş zamanın bu sefer zaman zarfları kullanımı. We went to the cinema. Go'nun ikinci haliydi went. Sinemaya gittik. Ne zaman? Yesterday, dün. 2 hours ago, 2 saat önce. I drank some tea. Biraz çay içtim. Did you call him last week? Geçen hafta onu aradın mı? Bu yüzden doğru cevabımız 12'de B seçeneği. Bakalım son sorumuza. Merhaba, ben Tim. Geçen hafta kuzenim Jack ve kız kardeşim Mary ile kütüphaneye gittim. Bir roman ödünç aldım ve onu okudum. Jack sınavı için çalıştı ve Mary İspanya'nın tarihi üzerinde bazı araştırmalar yaptı. Harika bir hafta sonuydu diyor. Burada arkadaşlar, bu bize verilen minik metne göre doğru olan şıkkımız A seçeneği. Tim, kuzeni ve kız kardeşiyle kütüphaneye gitti. Bursa yanlış. Çünkü sınavı için çalışan kişi Jack. Ceyhan yanlış çünkü Mary İspanya'nın tarihi hakkında araştırma yaptı. D seçeneğimiz de yanlış çünkü bir roman okuyan ve bir roman ödünç alan ve onu okuyan Tim'di. Bir sonraki denememizde yine cevapları yanlışlarımızı düzeltmek için, ipuçlarını kontrol etmek için tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.